Herkese merhaba. Ethereum'da bir işlem yapmaya çalışıp elli dolarlık gaz ücretini görünce bu iş böyle yürümez dediğiniz hiç oldu mu? Peki size bu elli dolarlık ücretin elli sente yüzde bir oranında düşürülebileceğini söylesem ne düşünürdünüz? Layer bir ve Layer iki konularını bilmeden kripto dünyasında işlem yapmak bence çok mantıklı değil. Bunu biraz daha anlaşılır hale getirmek için bugün bu videoda portföyünüzde bulunan ya da bu ilgi duyduğunuz Ethereum, Solana, Arbitrum, Optimism gibi varlıkların tamamen dengelerini nasıl olabileceğini ve potansiyellerinden bahsedeceğiz. Yatırım olarak hangi portföyünüzde nasıl bulunmasından gerektiğinden daha çok bahsetmek istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bu bahsettiğim Ethereum, Arbitrum, Optimism gibi bu kripto dünyasının bel kemiğini oluşturan bu kavramları kafaları çok karıştırdığını biliyoruz. Layer bir ve Layer iki kavramları aslında bir otobanın yeni alanları gibi. Aslında ilk Layer bir vardı. Daha sonra da sıkıştığı yerde Layer ikiler devreye girdi. Piyasaya yön veren Ethereum, Solana, Avalanche gibi devler ve onların en büyük rakipleri, yani daha doğrusu şu anda yardımcı hale gelen Arbitrum, Optimism ve en güncel verilerle bunları birbiriyle karşılaştıracağız ve analizlerine, işte günlük dört saatlik grafiklerine bakacağız. Nasıl gittiklerini takip edeceğiz. Kim daha hızlı, gelecekte kim daha etkin olacak? Bu videonun sonunda bununla ilgili, bu konularla ilgili kafanızda soru işareti kalmamasını sağlamaya çalışacağım. E, aynı zamanda kendi yatırımlarınızı ve profilinizde göre hangi projeye ve neden ne kadar yatırım yapmanız gerektiği konusunda da kafasında soru işareti olanlara cevaplamış olacağız. Şimdi kripto evreninin bu motor dünyasına inelim ve bakalım buralarda neler olup bitiyor. Bence burada kripto kavramının temel kurgularını anlamak çok önemli. Beynimizi yakmayacak seviyede bu konulara bir basitçe bir de, e, girip çıkalım isterseniz. Önce bir örnekle baş, başlayayım. E, düşünün ki İstanbul'da bir E beş yolu var, herkesin bildiği. Bu tek tek bir gidiş gelişin olduğu bir yol olduğunu düşünelim. İşte bu yol ilk e, bu kripto dünyası başladığında e, bizim Layer bir diye kavra- tanıtabileceğimiz bir şey, e, bir yol. E, Bitcoin ve Ethereum gibi varlıklar aslında bunu oluşturuyorlar. Bu otoyolu oluşturmuş oluyorlar. Tüm güvenlik veri ve kuralları bu yol üzerinde, yani zincirin kendisinde aslında işliyor. Peki her gün milyonlarca aracın bu yola çıktığını düşünün. Ne olur? Trafik tabii ki sıkışmış olacaktır. Ama buna bir felç olmasına, trafiğin felç olmasına bir çözüm olarak Ethereum'un yaşadığı sorunları bulmak için bu yavaşlama işlemlerini daha farklı gaz ücretlerini düşürmek için bir yeni bir yol bulunmuş oldu. Bu zeki şehir planlamacıları nasıl bir yol buldular peki? Bu yükü azaltmak için E beşimizin üzerine bir metrobüs hattı kurduklarını söyleyebiliriz. İşte bu kurtarıcı hatlar bizim Layer iki dediğimiz Arbitrum, Optimism, Optimism gibi daha sonra ortaya çıkma, çıkan çözüm kriptoları. Binlerce işlemi metrobüs hattında toplayıp daha ucuza ve işleyip sonucu tek bir paket halinde ana otoyola, yani Ethereum'a bildiriyorlar ve böylece hem işlemi ucuzlatmış oluyorlar hem de işlem hızlanmış oluyor. Başka bir yerde bir çözüm bulup daha pratik bir şekilde hedefe göndermiş oluyorsunuz.
Bu ara, ara çözüm çok mantıklı bir çözüm olarak herkesin çok beğenisine giden bir yaklaşım oldu. Peki Layer bir devleri, devleri arasında e, tam neler oluyor diye diyebiliriz bu gelişmeler yaşanırken? Bu ana otoyolların mevcut durumunu biraz daha açıkla, açıklayalım isterseniz. Gelin en popüler üç tanesinden size bahsetmek istiyorum. üç dört tanesinden bahsedeceğim. Ethereum biliyorsunuz ağır abi. E, stratejisini yavaş yavaş değiştiriyor şu aralar. Ethereum akıllı kontratların kralı, kralı diye geçiyor. Decentralized finance, yani merkezileşmemiş finans diye tabir ettiğimiz şeyin merkezinde duruyor aslında. E, N F T'ler de Non-Fungible Token denen daha güvenilir kavramların Ethereum'un içinde başladığını ve bu fikirle ortaya çıktığını biliyoruz. İlk başlarda bu oldukça pahalıydı. Fakat burada kritik bir bilgi vereyim size. Belki hatırlayanınız vardır. Ethereum iki bin yirmi dörtteki bir Dencun, Dencun yükseltmesiyle oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Bu güncelleme Layer ikilerin işlem ücretlerini yüzde doksandan daha fazla diyebileceğimiz oranlarda düşürmüş oldu. Artık tüm yükü ben çekerim demiyor. Güvenliği sağlayan ana zemini olayım, hız ve ölçeklendirmeyi ise diğer Layer ikiden diğer kripto varlıklar yapsın diye bir mantık üzerinden yürümeye başladı. Bu Ethereum'u uzun vadede daha değerli kılan bir strateji olmuş oldu. Burada iş yapan, enerji tüketen kripto şifreleme sisteminin çalışma şeklini ve odak noktasının bir, bir miktar kaymış olduğunu görüyoruz. İsterseniz burada grafikten biraz buna bakalım. Burada şeye gelecek olursam, Ethereum'a gelecek olursam, Ethereum'a dünkü grafikte de biraz bahsetmiştim. Burada iki bin yirmi dördün sonlarında şurada yükseliş olmuştu. Şurada bir düşüş olmuştu pardon. Daha sonra da Nisan aylarında tekrar toparlanmayla birlikte Ethereum burada ciddi bir yükseliş trendine girdi. Dünkü grafiğimiz dört bin üç yüzleri biraz geçiyordu. Yükseliş trendindeydi. Bugün dört bin yedi yüz yirmi beşlere beş bine doğru ciddi bir tırmanış aldığını görüyoruz. Biraz daha şöyle yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi şurada altta mavi destekle beraber henüz burada konveksi oluşturmuyor. Bir curve geliyor ama daha biraz bir, birkaç ay sonra belki burada bir düzeltme olacak. Şu anda ciddi alışın olduğunu hem buradaki mavi alt güç destek çizgisinden hem üstten görmüş oluyoruz. Hem de burada kendi iç küçük dönemli tırmanış hattının da yukarı gittiğini burada çok rahat görebiliriz. Burada şimdi tam bu bahsettiğimiz yerde bir sonraki canavar olarak bahsedeceğimiz belki Layer iki kriptosu Solana olabilir. Orada gerçek durum ne? Ethereum yoğun trafikteki bir kamyon olarak nitelendiriyorsak Solana burada bir gece yarısı otobanında bir Formula bir aracı gibi daha hızlı hareket eden bir kripto varlık. Saniyede binlerce işlem kapasitesiyle çok inanılmaz hızlı işlemler yapıyor. Burada kritik olarak şunu söyleyebiliriz. Solana'nın gücü özellikle meme coin platformunda Pump Fun gibi uygulamalardan geliyor. Bu platformda Solana'ya sürekli bir talep yaratıyor. Bu harika bir şey aynı zamanda.
Evet, geçmişte ağ kesintileri de yaşandığını biliyoruz ama Firedancer gibi yeni güncellemelerle bu stabilite sorununu çözmeye çok yakın oldukları konuşuluyor. Bununla ilgili raporlar okuyoruz. Çözdükleri gün potansiyeli gerçekten de çok daha çok daha yüksek bir seviyelere gelecek. Bu yüzden yüksek risk, yüksek getiri arayanlarının gözdesi olmuş durumda. Şimdi Solana'nın grafiğine hızlıca bakalım isterseniz. Şimdi bu günlük grafik iki bin yirmi üç Eylül'den itibaren burada onlu yirmili seviyelerden birden ne kadar bir marj olduğunu buradan söyleyeceğim size. Burada bakın iki bin yirmi üçten sonra yüzde bin on kattan daha fazla bir getiri imkanı olmuş oldu. Burada tabi bazı regülasyonlar da bunu çok etkili oldu bu yükselişte. En son burada yükseliş trendini yakaladığı yer olarak da Nisan iki bin yirmi beşin onlarından sonra buradaki bu yükseliş trendini, gerçi Bitcoin'in yükseliş zamanına da çok yakın bir dönem burası. Beraber burada kripto varlıkların hep birlikte yükselmeye başladığı dönem olarak söyleyebiliriz. Burada yüzde altmışlık iki ayda yüzde altmışlık burada bir getiri sağlamış oldu Solana'da. Daha sonra bir miktar düzeltme yapıyor ve burada bu borunun üst kısmında durarak tekrar yukarı trendini bugün de sürdürüyor hala. dört saatlikten size bunun yakından şu anda neler olup bittiğini söylemek istiyorum. dört saatlikte de bu şu anda şöyle yakından bakarsak iki yüz otuz seviyelerine doğru bir yükseliş trendi var. Aynı şekilde yukarı trend bir, iki, üç, dört, beş tane trend birden yukarı olarak şu anda güçlü bir şekilde alım gösteriyor burada. Bunun düzeltmesinin ne zaman olacağını söylersek şu anda bir miktar ufak düzeltmeler var ama ana düzeltmenin böyle birkaç zamanda, birkaç gün daha sürebileceğini düşünüyorum. Çünkü yukarı olarak kuvvetli bir bir, iki, üç, dört tane ayrı ayrı talep grubu var. Bunların düzeltme yaptıktan sonra diğerleri toparlanmayla birlikte önce gücünü biraz rahatlayıp daha sonra tekrardan alım alışa geçecektir. Ama her alışında mutlaka dikkat edilmesi gereken düzeltmesinin ne zaman olacağını takip etmek gerekir. Solana'dan da şimdi Avalanche'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bu bir sessiz bir güç gibi alttan hareket eden güçlü bir kripto. Bu arkadaş tam bir İsviçre çakısı gibi davranıyor. Yani alt ağlar denilen teknoloji sayesinde sub, subnet deniyordu sanırım. Büyük şirketlerin veya oyun stüdyolarının kendi kurallarıyla kendine özel otoyollarını yaratmalarına izin veren bir kripto varlık. Burada kritik olarak şunu belki sizlere aktarmak gerekebilir. Sizler bizler farkında olmasak da J P Morgan gibi büyük devler Avalanche'da test ediyorlar. Gücünü bireysel yatırımcılardan çok kurumsal ve B iki B dediğimiz şirketler arası adaptasyondan alıyorlar. Bu yüzden de radarlarda daha az görünse bile alttan alta çok çok sağlam büyüdüklerini söyleyebiliriz. Şimdi Avalanche'ın grafiğine de şöyle hızlıca bakmak istiyorum. Avalanche'ın günlük grafiği iki bin yirmi üçte herkesin o kripto varlıklarının yükselişe geçtiği dönemde Avalanche'da da burada güçlü bir trend yakaladığını görüyoruz.
E, şurada hemen hemen onun tarihi yine önceki dönemlerle aynı. Burada ne kadarlık? Yine yüzde altı yüzlük daha temkinli bir yükseliş var. Daha sonra düzeltmesini yapıyor. Bir miktar tekrar geri toparlıyor. Daha sonra şurada tekrar güç toparlamak için burada bir regülasyonlardan olan Amerika'nın yeni büyüme stratejisi üzerinde kripto varlıkların ön plana çıkmasıyla birlikte yeni trendi burada o da yakalamış görünüyor. dört saatle buradan yakından bakacak olursak burada hemen hemen Temmuz'un onlarında yükseliş grafiğini burada kesin olarak artık e, yukarı trendin başladığını ama e, Nisan, e, Haziran'ın yirmilerinden itibaren de burada artık e, dibi gördüğünü, dipten sonra şu konveks yukarı gidiş e, çizgisinin üst bandına doğru hareketlenmeye başladığını ve maviyi burada artık e, göreceğinin dengede e, giderek belli bir aşamadan sonra artık e, teknik olarak tamamen yukarı doğru trendin burada başladığını e, görmüş oluyoruz. E, Burada on yedilerden hemen hemen marj olarak ne kadar oluyor? yüzde ellilerde bir marj almış oluyor. on yedilerden yirmi beşlere gelmiş oluyor. Şimdi burada tekrar düzeltmeden sonra bakın şurada tekrar mavilerle birlikte küçük küçük tabi arada saatlik on beş dakikalık düzeltmeler oluyordur. İsteyenler bunlara daha yakından beş dakikalıklardan, dakikalardan risk alarak da bakabilirler. Burada Avalanche'ın da güzel bir fırsat olabileceğini bu grafiklerden görüyoruz. Yükseliş trendini o da şu anda yakalamış görünüyor. Burada küçük bir düzeltme yapacak. Şurada borunun üst kısmına kendini atmış durumda. Daha sonra şu konveksle beraber bir miktar yukarı gittikten sonra düzeltmesini yapacaktır. Fakat bu böyle şu anda ani bir düzeltme olacağını sanmıyorum. Çünkü alım, alımlar şu anda çok güçlü görünüyor. Peki yani bunlardan bahsediyoruz. Şeyden kendimi ana ekrana alayım şöyle. Ee, Solana bu kadar hızlı, Avalanche bu kadar esnek. Neden daha hala herkes Ethereum'un liderliğini ve Layer ikilerin yükselişinden bahsetmeye devam ediyor? İşte bu sorunun kritik cevabı da kriptonun e, sihirli üçgeninde bence saklı. Hız ve güvenlik e, ve merkeziyetsizlik bu işte çok önemli. Bir zincir bu üçünden aynı anda maksimum seviyede sunamıyorsunuz. E, Ethereum merkeziyetsizlik ve güvenlikten e, bahsederken e, buradan taviz de vermiyor. Hızdan feda etmek zorunda kalabiliyor. Solana hız için diğer alanlardan riskler alıyor. İşte Layer ikiler burada Ethereum'un güvenliğini, güvenliğini sağlayıp ona hız katarak bu üçgende bir döngü ve bütünleştiren bir zayıf yönlerini aslında güce çevirmiş oluyorlar bu, bu şekilde. Bu sayede de üçlü bir başarı olayı yaratmış oluyorlar. Bu teknolojik açıdan çok, bu yüzden çok önemliler. Bu kazan kazan mantığına dayanmış oluyor bir yerde. Ve hepsi birlikte bir arada daha güçlü olmuş oluyorlar. Gelelim Ethereum'u Metrobüs benzetmemize. Yine Layer ikilerde e, kurtarıcıların e, sahneye çıkmış çıkmış oluyor Ethereum için aslında burada onu e, söylemiş oluyoruz. Arbitrum ne, ne, burada ekos, ekosistemlerin kralı gibi bir tabir söyleyebiliriz belki de. Gelelim Arbitrum'a. Ekosistemin kralı diye tabir ettiğimiz Arbitrum aslında hakem kelimesinden geliyor. Kilitli var, kilitli varlık miktarları manasına geliyor. Bu da total, total value, likit T V L ve üzerinde çalışan uygulama sayısı bakımından açık ara bir pazar lideri. Onu en kalabalık, en canlı bir A V M gibi düşünebilirsiniz. Buradaki büyük bir pazarların, dükkanların hepsinin bir arada bulunduğu büyük bir DeFi projelerinin hepsinin burada toplandığını, burada kritik bir bilgi de şunu söyleyebiliriz. E, günlük işlem sayısı çoğu zaman Ethereum'un ana ağının kapasitesinde geçiyor. E, bu da ekosistemlerin ne kadar canlı olduğunun aslında bir kanıtı olmuş oluyor. Bu bize bunu göstermiş oluyor. Ancak ekosistem bu kadar büyürken e, A R B token'ının fiyatı aynı performansı gösteremedi. Bu da yatırımcılar için bir fırsat mı yoksa bir risk mi? İşte aslında burada büyük sorumuz aslında bu olmuş oluyor. Şimdi buna grafikten bakalım birlikte. iki bin yirmi dördün Ocak ayından itibaren burada ciddi bir geri düzeltme ve geri geldiğini görüyoruz. Daha sonra iki bin yirmi dört Ocak ayında bir toparlanma ile beraber tekrar yükseliş trendini burada yakalıyor. Buradaki yükseliş trendinin marjı hemen hemen yüzde yüz altmış civarında. Peki gel, geri gelme ne kadar diye bakacak olursak burada geri gelme de tersten oranladım. Hemen hemen ortalama bir seviyeden değerlendirecek olursak yüzde üç yüz elli bir e, geri düzeltme yapmış oluyor. Yani burada atıyorum üç yüz bin dolar burada bir varlığınız varsa burada hemen hemen bu yetmiş bin dolarlara, seksen bin dolarlara gelmiş oluyor. Tabii bunları satış olarak pozisyona da çevirebilirsiniz. Ama elinizdeki varlığı çok değerlendirmeden burada bu fırtınaya yakalanmışsanız burada tabii aynı zamanda bazı yatırımcılar için bir risk de olmuş oluyor. Burada tekrar bunu bir miktar geri düzeltmiş oluyor. yüzde yüz elli civarında, yüzde yüz altmış civarında geri toparlamış oluyor. Daha sonra burada tekrar güç toparlamak için geri geliyor. Burada bir stabil hale gelmiş oluyor. Buradaki fiyat sıfır kırk sıfır kırk beşlerde bir miktar burada dört saatli isterseniz yakından bakalım şuradan. O da tekrar eski günlerine kazanmak için bu yakın zamandaki bütün kripto varlıktaki yükseliş trendine o da katılmak istiyor. Burada Ocak ayından sonraki yükseliş trendini o da mavi grafikle birlikte burada yakalamış görünüyor. Ufak ufak düzeltmeler var. Tekrar konveksle beraber buradan tekrar yukarıyı yakalıyor. Bu şurada üç ay sonra, iki buçuk ay sonra buradan düzeltmeyle beraber aşağı geliyor. Tekrar burada toparladıktan sonra yukarı. Şimdi bütün Bitcoin'lerle beraber Arbitrum'da yükseliş trendine katılmış durumda. Burada bir miktar geri çekilme var. Ondan sonra burada ama alım çok kuvvetli. Bu da bir miktar daha yukarı gidecektir. <clears throat> Nerelere gide, gitme potansiyeli var diye bakacak olursak sıfır altmış beşler sıfır yetmişlere doğru tırmanacağını göreceğiz yakın zamanda. Tabii küçük küçük düzeltmeler olacaktır. Onları izlemek gerekiyor. Ee, Arbitrum'dan sonra biraz Optimism'den bahsetmek istiyorum. Ee, burada kendimi büyük kameraya alayım tekrar. Ee, burada vizyoner e, e, aslında e, e, vizyoner bir rakip olarak değerlendirebiliriz. Arbitrum'un e, aslında en büyük rakibi. Onların çok büyük bir hayali vardı. E, süper chain oluşturmak, yani e, süper bir zincir. Amaçları tüm Layer ikileri birbirine bağlayan dev bir ekosistem interneti kurmaktı. Gayet zekice aslında, mantıklı bir e, yaklaşım. Burada kritik olarak veri, kritik veri ise burada şundan söyleyebiliriz. Coinbase gibi bir diğer devin kendisi, kendi Layer ikisi olan Base'i Optimism'in OpStack teknolojisiyle kurtarmış oldu. Önce önce davranan kazanır mantığı çalıştı burada. Bu, bu alandaki zeki insanların ne kadar çok olduğunu ve vizyonun ne kadar güçlü olduğunu gösteren aslında büyük bir kanıtı da olmuş oluyor. Optimizm'e yatırım yapmak sadece bir ağ değil, aynı zamanda geleceğin bu birleşik zincir vizyonuna yatırım yapmak anlamına da geliyor. Şimdi Optimism'in ben biraz e, grafiğini buradan sizlere göstermek istiyorum. E, Optimism'in e, bir ara beş seviyelerinden iki bin yirmi dördün başlarından itibaren aşağı gel-, geliş trendleriyle, coinlerdeki genel aşağı geliş trendleriyle aynı dönemde o da bir miktar geri çekilmişti. Daha sonra ufak diğer e, coinlerde olduğu gibi benzer düzeltmeyi yaptı ama daha sonra e, regülasyon sürecinde belki Bitcoin'lerin biraz gözden düşmesiyle, coinlerin biraz gözden düşmesiyle aşağı doğru gelmiş oldu. Daha sonra şimdi bu şu andaki yeni regülasyonlarla birlikte coin dünyasındaki tırmanışa Optimizm de fırsat olarak görüp yukarı doğru gitmeye çalışıyor. dört saatliğe biraz daha yakından bakalım. Bu günlükte biraz uzakta pek işe yaramadı. dört saatlikte diğer coinler gibi o da yukarı doğru gidişi yakalamış görünüyor. Ağustos'un başından itibaren bu mavi alt çizgiyi yakalıyor. Şurada stres gerildikten sonra düzeltmesini yapıyor. Şurada tekrar çizgilerimiz sıkışıyor. Yukarı doğru trendi yakalıyor. Düzeltmesini yapıyor. Tekrar şimdi yukarı doğru gidiyor. Fakat burada bir borumuz var. Bu borunun üzerine kendini atmış görünüyor diğer coinlerdeki boruya benzer. Burada yukarı doğru güçlü bir alım olduğunu görebiliyoruz. Burada düzeltmeler gelecektir. Düzeltmeleri geldikten sonra yukarı gidiş devam edecek. Bu düzeltmeleri takip etmek lazım. <clears throat> Peki burada, burada Optimizm'e, diğer varlıklara baktık. Burada şimdi e, her şeyi yavaş basitçe ben anlatmaya çalıştım. E, ne yapmak gerekiyor? Cüzdanımızda hangisi hangi oranda e, olmalı, girmeli? E, yatırımcı e, profillerine göre şöyle bir basit bir e, yatırım portföyü dağıtımı üzerinden hem stratejilerinden de bahsedelim. Hangi, hangi layer'ı ne zaman almak lazım, ne zaman kullanabiliriz? E, sadece grafiklerdeki alım satımlarla e, bu, e, bu, bu, bu fırsat kaçırmış oluyoruz diye düşünüyorum aslında. Bunu tam arka planına e, çalışma fonksiyonlarını e, anlamak lazım ve ona göre yatırım yapmanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Ethereum biliyorsunuz herkesin zaten bildiği ve üzerine yat- zaman zaman yatırım yaptığı ve on bin dolar üzeri büyük transferlerin aslında burada değerli N F T'leri saklamak üzere bir bir protokol sözleşme yüklü miktarda borç vermek için kullanılan bir araç. Bunu Aklımızda tutmamızda bence fayda var. Layer ikilerden bahsedecek olursak Arbitrum, Optimism aslında e, günlük alsatlar, token e, takasları, e, yield farming, işte verim, hasat gibi düşük maliyetli ve sık yapılması gereken diğer işlemleri düşündüğümüzde daha ideal olarak değerlendiriyorum aslında. Solana, Avalanche, meme coin ticareti, gaming veya yüksek hız gerektiren özel uygulamalar için şu anda kullanılan araçlar. L bir ve L iki için yatırım düşünecek olsak ve portföy önerilerinden basitçe bir harmanlama yapmayı denesek, düşünsek, e, muhafazakar ve agresif bakımdan nasıl e, yaparız, nasıl bir portföy oluştururuz? E, yatırım tavsiyesi olmayacak nitelikte bir eğitim amaçlı olarak e, basitçe bunlarla ilgili bir e, yüzdelikler e, düşünsem, ben kendi adıma e, şöyle bir kafamda e, bir portföy düşünüyorum. Ethereum'dan yüzde elli olabilir. İşte portföyün aslında demirbaşı olduğunu ve güvenli liman olarak büyük bir e, kısmı buraya koymuş oluruz. yüzde yirmi beş Arbitrum, e, kalabalık A V M demiştik biliyorsunuz. E, oturmuş bir ekosistem var. E, L ikide yüzde on beş Avalanche, e, özel otoyollar açabilen İsviçre çakısı demiştik hatırlarsanız. Kurumsal büyüme potansiyelleri olduğundan bahsetmiştik. yüzde on nakit belki tutabiliriz ve diğer L bir, L ikileri araştırıp onların içerisinde bir miktar bulundurabiliriz. Agresif olarak e, yatırım yapmayı düşünsek e, belki Solana'dan bahsetmiştik. Kurumsalların ilgisi üzerindeydi. Hız ve yüksek risk olduğundan bahsetmiştik. E, bu da aynı zamanda yüksek büyüme getirme potansiyeli sağlamış oluyor. Optimizm'den belki yüzde yirmi beş koyabiliriz. E, e, Superchain vizyonu ve ekosistem büyümesini e, burada değerlendirebiliriz. yüzde yirmi Ethereum, biraz güveni burada düşürmüş oluyoruz. Her portföyde bir miktar bulunması gerek, gereken bir varlık aslında. yüzde on beş e, yeni ve daha küçük L, L ikilerden e, işte Base, e, Zix, Zixing gibi e, leri değerlendirebiliriz. yüzde on belki e, nakitte durabilir. E, yani kısaca arkadaşlar bugün e, bunlardan size e, genel olarak L bir ve L ikilerden anlatmış oldum. Kriptodaki e, trafik sıkışıklığının L birleri nasıl e, yeni stratejileri ettiğini ve L ikilerin e, bu, bu denklemin kahramanları olarak nasıl ortaya çıktıklarını aslında biraz e, bahsetmiş oldum. E, Ethereum'un sarsılmaz güvenliği, Solana'nın baş döndüren e, hızı, aslında bununla beraber bazı riskleri beraber getirdiğini, Avalanche'ın e, kurumsal e, gücünün oluşmaya başladığını, e, Arbitrum'un da devasa ekosistemini ve Optimism'in de geleceğe dönük büyük e, vizyonunu burada basitçe anlatmaya çalıştım aslında. E, unutmayın, bu projeleri sadece birer borsa kodu, şifreleme, alsat olarak görmeyin. E, arkasındaki teknoloji, ilişkileri ve çözdüğü büyük sorunları nasıl çözümler üretebildiğini aslında e, anlamış olduğumuzda, fırtınalı piyasalar e, yaşadığımızda çok daha sakin kalabiliriz ve çok daha bilinçli kararlar e, verebileceği, veririz, verebiliriz. E, e, burada en önemli kural Layer birlerin portföyümüzün temelini ve güvenliğini oluştururken Layer ikilerde de alternatif L bir, L bir büyüme fırsatlarını yakalayabileceğimizi belki gör-, görmektir. Başarılı bir portföy genellikle ikisinin sağlıklı ortalamasından oluşur. Tabii burada herkesin portföyü kendi bilgisiyle ortaya çıkaracak, kendi kişisel e, karakteriyle de aslında e, bir, bir araya gelmiş oluyor. E, bu analizde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videodan sizlere bir miktar e, katkım olduysa e, e, lütfen beğen butonuna basınız. E, kanalıma abone olunuz. E, yorumlara yazın. Sizin favorileriniz Layer bir veya Layer iki'de proje, projeniz veya kriptonuz hangisi, e, portföyünüzde oranı ne, e, e, bununla ilgili bir şeyler yazarsanız memnun olurum. E, sorularınızı da yazın. Sorularınızı da cevap vermekten mutluluk duyarım. E, umarım bu stratejik bakış açısı hoşunuza gitmiştir. E, videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak e, bu tarz e, derinlemesine analizlerin devamının gelmesini isterseniz beğen butonuma basınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. İyi günler.